Bugün ben yıllarca Orduspor'un kongresine gittim. Metin Başkan da gitti. Ömer Kaptan da gitti ama bugünkü gibi bir rezalet, bugünkü kadar çirkeflik, bugünkü kadar spor adamlarının birbirine yaptığı hakaretler kadar böyle bir kongre seyretmedim. Yani efsane Orduspor sadece bataklığa itilmemiş, tamamen fikir olarak da çok kötü duruma düşmüş. Yani oradaki iki tane genel kurula giden insanların birbirine yaptığı hareketleri bir görsen, hakaretleri görsen, kulübün düştüğü halleri bir görsen. Ya insanlar amatör liglerde, amatör kulüplerde mücadele ediyorlar ama başkan, yani birbirlerine saygılılar. Hocası, teknik heyeti, kulüp başkanı falan. Bugün hiç hoş olmayan, mesela bugün kulüp başkanlığı yapan Yaşar Pamuk'un divan başkanı olması, işte Hamdi Başkan orada, İsa Başkan orada, işte öbürleri orada, dün kol kola gezen arkadaşların birbirlerine yaptıkları taraftarla başkanlar arasındaki sıkıntıları ben hiç içime sindiremedim ve çok çok üzüldüm. Bir ordulu olarak yani biz de bu kulüpte Metin Hocam, ben, Ömer Kaptan yöneticilik yaptık. Ama bizim yöneticiliğimiz döneminde bir saygı vardı. Büyüklere karşı bir yaka ilikleme vardı. Başkana bir saygı vardı. Orduspor'un kulüp başkanı, Orduspor nerede olursa olsun, amatörde de olsa, birinci ligde de olsa her zaman değerli bir insandır Orduspor Kulüp Başkanı. Çünkü 1979 yılında o beğenmediğiniz kulüp yakasına Türk bayrağını takarak UEFA Kupası oynamıştır. Yani o kulübü o kadar ayaklar altına almanın hiçbir anlamı yoktu. Bugünkü yapılan kongrenin hazırlanmasından tutun sonuna kadar iptal olunan meseleye kadar Orduspor'a yakışmadığını belirtmek istiyorum. Çok üzüldüm bir basın mensubu olarak, bir taraftar olarak, bir yöneticisi olarak. Peki şimdi Hamdi Başkan ve yönetimi ibra edilmedi. Alacak verecek meselesi vardı, bilmem ne vardı, işte sıkıntılar vardı. 2-3 günden beri medyada dolaşan videolar vardı Sayın Başkan. Şimdi tam denetleme kurulu raporu okundu. Ondan sonra söz hakkı alındı. Aslında bugün kongre çok yanlıştı. Üye olmayanlara
Ama şu kongre bitmeden ibra edilmedi. Yani kongre tamamen bitip ibra edilme durumu olmadı.
şöyle başkan mesela madde madde ibra ettiler. Orada mesela okunduğunda faaliyet raporu ibra edilmedi orada. Yani faaliyet raporu bir kongre bitmedi.
Ama şey de bitmedi, kongre de bitmedi. Yani bundan sonraki süreci bilmiyoruz. Şimdi Metin Hoca daha o konuları söyleyebilir.
Bitmedi. Şimdi ben soracağım şimdi. Şimdi orada en son denetleme kurulundan sonra seçime gelecekti başkan. Ondan sonra da şey vardı. İstek ve temenniler bölümü vardı. Kapanacaktı. Geri kalan hepsi yapıldı.
Evet.
Buraya kadar geldi. Burada Yaşar Pamuk baktı ki sataşmalar oldu. Divan başkanı olaya hakim olamadı daha. Kavga çıkacak baktı ki emniyeti çağırdı, dedi ki kongreyi iptal ediyorum dedi. Bu saatten sonra ne olur size göre?
Bu saatten sonra kanunlar net açık.
Mevcut yönetim kurulu en erken 7 gün, en geç 60 gün içinde karar alarak tekrar kulübü kongreye götürmek zorundadır. 60 gün içinde kongreye götürmediği anda Sulh Hukuk Mahkemesi dava açılarak buraya kayyum atanır. Daha bunun tartışması yok. Net yani. 7 günden önce yapamaz, 60 günden sonra da yapamaz.
Peki ibra edilmedi bu mahkeme süreci.
Hı.
Şimdi önce kongre yapacağız. Kongre bitmedi, tamamlanmamış kongre.
Şimdi hocam kongre iptal
Kongre
Peki tekrar
oldu.
tamamlanmamış.
yeniden başlayacak.
Yeniden başlayacak. Sıfırdan başlayacak.
Sıfırdan mı başlayacak?
Tabii.
Kongre iptal oldu. Kongre yapılırken ibra edilmedi.
Bu yok, bu kongre şu anda yok hükmünde.
Alınan bütün kararlar.
Yok hükmünde mi?
O zaman şöyle olur. Bundan sonra kongrelere ibra edilmedi. Bir kavga çıkar. Kongre iptal olur.
Yine yapacaksın ama ki yapmama şansın yok ki.
O zaman belki ibra olur.
Kongre yapacaksın. Şimdi sen kongreyi eğer 60 gün içinde yapmazsan buraya Sulh Hukuk Mahkemesi kayyum atacak. Kayyum atadığında ne oluyor?
Peki
Diyor bu kayyum Ömer Kılıç atadı.
o zaman şöyle yapacak.
Sen geleceksin her şeyi çıkartacaksın, yüzüne koyacaksın.
O zaman başkan, pardon, o zaman başkan şimdi burada ibra edilmedi ya.
Kayyum peki... Ha, buyur abi.
O zaman gidecekler diyecekler ki biz aday değiliz. Ya bizi ibra edin. İşte.
İbra etmeyen yine ibra etmez ki etmekten sonra.
Yok yok ederler. Bugün buradaki olay şuydu
Hayır şimdi bilemem.
Ya şu şimdi ibra edilmediği zaman insanlar sanki çok büyük bir şey olacakmış gibi.
başkan.
Yok işte cezaevine girecek, işte araştırılacak bilmem bir şeyler de. Yani ibra edilmeyen bir sürü kulüp var sonucunda.
Dursun Özbek de ibra edilmedi. Ondan sonra kulüp başkanı seçildi tekrar.
Şimdi edilmeyen birçok kulüp başkanı var. Sonucunda tekrar mahkemede aklanıp tekrar geri gelebiliyorlar yani.
Değil mi?
Tabii yani onu çok bence büyütmemek lazım ama tabii o şey önemli.
Abartmanın anlamı yok yani. <clears throat>
İbra edilmedikten sonra
7 gün ve 60 gün değil mi?
En erken 7 gün, en geç 60 gün.
Yani o zaman ben sana bir şey söyleyeyim. Ben Hamdi Işık'ın yerinde olsam 7 gün içinde kararı alırım. Niye bir defa para harcayıp da takım kuracağım, sahaya süreceğim, öyle değil mi?
Tabii. Tabii.
Bir an evvel bırakmak istiyorsa bırakacak o zaman. Yani ben olsam ben bunu yaparım.
ya ben şeyi anlayamadım. Burada amaç ne yani paylaşılmayan?
Şimdi buradaki amacı söyleyeyim sana başkan. Orduspor bitmiş bir Ordu Spor'dan geçen sene ya milletin palavrası. Kimisi 8 trilyon diyor eski parayla, kimisi 80 trilyon diyor. Bir tane iş adamından 3 trilyon 800 bin lira alındığını ben biliyorum. Borç olarak alındığını.
Kim alıyor ama?
Ya söylemeyelim kim aldığını, hep biliyorlar. Bundan sonra bir belediye başkanının 300 milyar verdiği söyleniyor. Belediye başkanı kendi söylüyor.
Bunlar elden mi veriliyor?
Evet. Ya bugünkü kongrede hiçbirisi yoktu bunların. Hiçbirisi yoktu. Ama bu elden vermişler demek ki yani.
Bu paralar elden mi veriliyor abi?
O zaman işte Sayın Vali telefon açmış Metin Kır'a. Metin Kır sen Siemens'in sahibisin. Bana demiş şu kadar para yolla. Orduspor'a destek demiş. Vermiş Metin Kır. Ömer Kılıç'a demiş ki inşaat müteahhiti <laughs> gönder 100 bin lira göndermiş.
Ama bu nasıl olabilir ya?
Durmuş Karaağaç demiş sen iş adamısın 200 bin lira gönder demiş. Göndermiş. Ama bunların bugünkü okunan esamede hiçbirisi yoktu. Ben biliyorum kimlerden para alındığını, sorsunlar bana.
Ama bu nasıl olabiliyor abi o kadar para?
Ya şimdi diyor ki kaptan <laughs> diyor ki kaptanın eskiden beri parayla işi olmadığı için futbolculuk döneminde de öyleydi. Bursa'dayken de kaptan böyle parayla çok işi olmadığı için yani her zaman kendi parasını helalından kazandığı için <laughs> bu Orduspor'un ölmüşünden ölüsünden bile para kazanıyor millet. Kaptan sen ne diyorsun ya?
Aynen doğru söylüyorsun.
Sen ne diyorsun? Adam diyor ki ya Çamsan'dan geçen sene amatördeki takıma 200 milyon para almışlar ya. 200 milyar yani eski parayla beraber. Sen ben gitsem 50 bin lira reklam parası istesem 1 lira vermez adam. Yani şimdi iki tane profesyonel takımım var başkan, kaptan. Gidiyorsun Efsane Orduspor'a 200 milyar sponsor oluyor adam ya.
Şimdi ya esas
Sen olsan olmaz mısın? Ne para harcayacaksın burada?
şimdi sen konuşurken benim hafızamda bir şey var.
Şu anda bugünkü kulüp başkanı bu kadar harcamalardan sonra eski parayla 850 milyar alacağı var.
Ha,
Orada birisi de çıktı dedi ki bu Orduspor daha nasıl kurtulsun? Eski borçlar devam ederken bir daha yeni borç olmuş.
şimdi biraz daha başa dönelim. Sen şimdi konuşurken ben de hafızamda bazı şeyleri canlandırıp sosyal medyada ona girdim.
Hı.
Mesela Cihangir Güner denilen bir adam Orduspor Kulübü'ne menajer oldu.
Hı. Evet.
Bu paraların da artık kim topladı veya kim aldı bilemiyoruz ama söylenenler var tabii. Şimdi Cihangir Güner Orduspor'da ne iş yaptığını kimse bilmiyor. Menajer misin, kulüp müdürü müsün, veya başka bir şey misin, veya başka kulüplere futbolcu satan.
Kafası bozulduğu zaman alır giderim bu takımı.
Şimdi Orduspor Kulübü'nde görevliyim dediği zaman, dediği anda zamanlarda mesela 9 Ocak'ta Erzincanspor'a futbolcu transfer etmiş.
Evet. Menajerlik yapıyor şu anda.
Yani hem menajerlik yapıyor, hem Orduspor Kulübü'ne de sportif direktörlük yapıyor, hem de Orduspor Kulübü'ne futbolcu getirip mesela şöyle yapıyor. Masanın başında Cihangir Güner var. Diğer tarafında da Cihangir Güner var. Buradan futbolcu Cihangir Güner menajer olarak sportif direktöre futbolcu satıyor Cihangir Güner. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir tarafa gidiyorsun kız istiyorsun, bir tarafa gidiyorsun veriyorsun.
Tabii biz şimdi o manada bunu yaparken hem sportif direktörlük yapıyor, aynı zamanda da başka kulüplere oyuncu pazarlıyor. Ya buna müsaade eden kim ya? Biz değiliz buna müsaade eden.
Sayın Vali.
Sayın Vali Bey, bu şu anda kulübü yöneten insanlar.
Tamam. Şimdi Hamdi abinin bunların hiçbirisinden haberi yok.
Yani buna ya haberi yoksa orada hiç durmaması lazım.
Ve de veya var da gözükmüyor.
Şimdi bunu biz zaten biliyoruz. Bunları fazla dillendirmek istemedik ama maalesef gelinen noktada artık bazı şeyleri de söylemek lazım. Ya siz bu tür
Ama haberinin olmaması da bir bahane değil ki. Olacak abi.
insanlara bu kulübün içerisine nasıl sokuyorsunuz ya? Biz geçen seneki kongrede bununla ilgili tartıştık. Ha ben orada kendi hakkımı savunmuyorum ki. Bir ordulu olarak orduların hakkını savundum ben orada. Ama baktım ki etrafıma bir Turgut Kır dışında oradaki insanların bakış açısına baktığım zaman bize çok destek olan insan göremedim.
Kır vardı. Sana sahip çıkanım.
Bugün öyle değildi ama. Tam tersiydi.
Ama bu tür insanlara maalesef Orduspor Kulübü'nde yer verdikleri için Orduspor Kulübü şu anda bu hale geldi. Daha da düşkün duruma düştü. Ya bu konuştuğunuz paralar ciddi rakamlar. Şu anda konuşuyor ama bu paralar 2 sene önce daha da ciddi rakamlardı.
Ama bir şey bak kaptan, bu bizim bildiklerimiz, bilmediklerimiz.
Yani
Bak ben şu anda İstanbul dışında öyle iş adamları biliyorum ki ben müdahale etmeseydim, şu anda isim versem hepiniz tanıyorsunuz. İstanbullu bir Ordulu olup da İstanbul'da yaşayan çok büyük bir iş adamına Sayın Vali veriyordu bu takımı. Ben aldırmadım. Açık ve net söylüyorum.
bu vatandaş gelmiş burada ne güzel at oynatmış, ne güzel kulübü ele geçirmiş.
Ben aldırmadım.
Kulüp içerisinde her şeyden bunlar nemalanmış. Oyuncuları transfer etmişler. Oyuncuları kendisi almış, kendisi transfer etmiş. Ne güzel işi götürmüşler. Maalesef kulüp yapısının içerisine giremediğimiz için biz de böyle dışarıdan bunları çözmeye çalışıyor ama çözülmüş.
Bugünkü faaliyet raporunda veya denetleme kurulu raporunda hiçbirisi yoktu bunların. Gelen giden. Bak çok açıkça.
Bunlara biz o kavgaları verirken bunlara sahip çıkan insanlar maalesef bizim içerimizde hala bu kulüpleri idare eden insanlar. Bu tür insanlar bu işin içerisinde olduğu zaman, bu tür insanlara kulüplerde görev verdikleri zaman kulüplerin bu duruma gelmemesi çok anormal olmaması lazım.
Evet, şurada bir şey gördüm.
Evet.
Yönetim ibra edilmediği için Hamdi Işık başkan adayı olamıyor bildiğim kadarıyla.
Yok yani ya şimdi şöyle, bu zaten hukuk var.
Öyle bir şey yok. Dursun Özbek'in söyledikleri.
Bir de tüzük var, ana tüzük var. Ona bakılır. Neticede doğrusu bulunur.
Sayılar telaffuz edildi.
Benim yöneticilik yaptığım dönemde eski parayla 44 trilyon borç vardı beyler.
Yok şimdi bak sevgili Durmuş, orada da size söylüyorsunuz 44 trilyon ama o zamanki Nedim Türkmen'in biraz daha bu konularda uzman olduğu için şunu söyleyeyim ben. O zamanki dönemde yansıyan borç oydu ama yansımayan borç...
Yok yok, yansıyanı söylüyorum ben.
Hayır, yansıyan borç ama bendeki belgelerde yansımayan borç olarak 98 trilyon.
Hayır bak kaptan, ben onu söylemedim.
Evet.
Ben onu söylemedim. Diyorum ki bak o zaman bak 44 trilyon olan şey bu kurucu başkan Enver Yılmaz'ın döneminde bize geldiğindeydi. Ondan sonraki borçları demiyorum ben.
Ama hayır, ondan sonraki değil. Nedim Türkmen'in döneminde olan borçlar şimdi sadece hayır.
Ha. Yok yok. Hayır. Nedim Türkmen ondan sonra devam etti ama.
Hayır, hayır. Bak Nedim Türkmen döneminde olan borçlar şimdi nedir mesela? Metin Hoca bizim futbolcumuzdur. Bizi atıyorum 5 milyona anlaştık. Metin Hoca bunu federasyona mahkemeye verdi. Bunun bir süreci var.
Tabii.
Neticelendirmediği için bu borçlar Nedim Türkmen'in döneminde gözükmedi.
Gözükmedi.
Onu ben anlatacaktım işte bak.
Aslında yok yok. Aslında Nedim Türkmen sadece neticelendirdiği borçları söyledi. Onun haricinde birçok yabancı oyuncu ve şeylerle beraber ben o dönemde program yapıyordum.
Vardı vardı.
İyi hatırlayın. 98 milyon TL olarak ben bu kulübün borcunu söylemiştim.
Bir de o dönem şey gelmişti kaptan. Uyuşmazlık çözüm kurulu kaldırıldığı için böyle oldu.
UÇK vermiştik.
Ha, şimdi bakın ben de Orduspor'la ilgili borçlar var. Ben mesela bununla ilgili ta çok önceden de bunlara ben çok yayınlamıştım.
Yok ben şunu anlatmaya çalışıyorum. O seneden beri nasıl 51 trilyon oluyor bu borç yani?
Bizden bilgi alıp ya olma şansı yok. O imkansız bir kere ya.
Yok, onun için diyorum.
Yani şimdi siz Euro olan borçları, Galatasaray kulübüne olan borcu nasıl temizleyeceksin?
2,5 milyon euro şu anda ne yapıyor ki zaten? 2 milyon 200 bin euro. Çarpın kaçtır bu euro? 34 mu 36 mı kaçtır?
Euro şu anda 33 gibi olması lazım.
30, 33 olsa 2,5 milyon euro ne yapıyor? 66, 33'ün yarısı da
Şimdi aslında bendeki listelere göre esas ana paraya baktığımız zaman yok yok.
bir katrilyona yakındır şu anda Orduspor'un.
Şimdi ana paraya baktığımız zaman evet ana para olarak bizim borcumuz oluyor. Bir ana para kadar da esas borç bizim kontrat ihlallerimizden dolayı. Mesela yabancı oyuncuyla siz atıyorum 2 senelik mukavele imzalıyorsunuz. Atıyorum 1 milyon euroya. 500 birinci sene bozduğunuz için o 1 milyon euroyu alıyor.
Bir de ödenmediği için cezasını alıyor.
Akabinde ödenmediği için tabii cezasını alıyor.
Tabii tabii.
Mesela benim çıkardığım zaman mesela bundan 5-6 sene önce çıkarmıştım. Yaklaşık toplam borç yabancı oyunculara 6 milyon euro olarak gözüküyor. 690 bin dolar, 163 bin İsviçre frankı. Yerli oyunculara bakın ta 6-7 sene önceden bahsediyorum ben. 18 milyon. Bu faize vurduğumuzda çok yüksek rakamlar elde ediyor.
4 trilyon sadece Fatih Tekke'ye vardı o zaman.
Şimdi 18 milyon. İşte Nedim Türkmen'e olan borç, factoring olan borç, vergileri olan borç, Galatasaray 2 milyon.
Faiziyle ne olmuştur?
Ben bunları koymuyorum. Mesela sadece Galatasaray'la yabancı oyunculara borcu, bu yabancı oyuncular 5-6 senedir gelen yine %5'lik bir faiz oranı var. Onlar da söylemiyor. Sadece yabancı oyunculara olan borçla Galatasaray'a olan borç 8 milyon üzerinde.
Evet.
8 milyona vurduğumuz zaman yaklaşık 4 ile çarpsak ya diğer şeylerle beraber bu 700-800'ü buluyor.
300 milyon. Yani minimum 300 milyon. Minimum 300 milyon.
Dedim zaten bir katrilyona yakın borcu var şu anda Orduspor'un.
Yani bu borçları nasıl 51'e indirmişler? Herhalde bunlar sihirbaz. 51 varsa o söyleyen arkadaşlar biz orada bir kampanya başlatalım.
<laughs> Yo, bugün herkes söyledi orada 51 ise ben vereyim borcu dedi.
Orduspor'un borcunu temizleyelim. Bu kadar basit ya.
Ya
Yo, İsa Akçay dedi.
Yani.
İsa Akçay dedi. Çıktı dedi. Ben o zaman dedi vereyim dedi.
51 trilyon olması mümkün.
Yarın vereyim mi? Bana verin dedi.
Ya öyle bir şey yok.